Değerli dostlar, Diyarbakır'dan cümleten selamun aleyküm. Uygun fiyata mekanları aramaya devam ediyoruz. Bugün neredeyiz? Diyarbakır Gazi Caddesi. Ramazan burayı göster. Hasan Paşa Han'ın yanında hemen Televizyoncular Sokağı var. Buradan Televizyoncular Sokağı'nda Ahmet Usta'ya gidiyoruz. Hadi gidelim Ramazan. Şimdi dostlar burası Hasan Paşa Han'ın yan tarafındaki Televizyoncular Sokağı'ndadır.
Damadın amcası ondan beri yaşlı.
Şimdi nereye geliyoruz? Şuraya Ahmet Ocakbaşı'na. Bak şöyle konumu göstereyim. Burada Gazi Caddesi hemen burası Hasan Paşa Sokağı Han'ın yan tarafı. Ahmet Ocakbaşı. Selamun Aleyküm Ahmet Usta, kolay gelsin.
Ya kardeş hoş geldin.
Ahmet Usta, kaç zamandır burada geçiyorum. Hiç bu mekana gelip çekmedim. Doğru mu?
Doğrudur.
Tanışıyoruz da. Özellikle baban kaç seneden beri tanışıyoruz.
Evet.
Çekmedim. Niye çekmedim? Ben uygun fiyatlara mekan aradığım için çekmiyorum.
Doğrudur abi. Seni takip ediyorum.
Ben çizgim bu. Ben, ben, ben sen de takip. Benim takipçilerim uygun fiyata mekanlar. Oldu mu ben varım, çekerim. Her türlü desteği veririm. Hem halkımıza hem de mekanlara.
Evet.
Şimdi sen de dedin ki Mahmut abi ne istiyorsun? Ben de fiyatları iyileştir. Uygun fiyata indir. Çekelim.
Evet.
Ve yaptık.
Yaptık.
Uygun fiyata bir kafa kafaya verdik, bir proje ürettik. Fikir alışverişi yaptık, fiyatları indirdik.
Evet.
Bu fiyatlar güncel fiyatındır, kampanya falan değil.
Değil.
Sabit fiyatın bu saatten sonra budur dedik.
Budur.
Doğru mu?
Doğrudur.
Yanlış bir şey yok.
Yok.
İnsanlar da yanılmasın.
Evet.
Şimdi biz ne yapak? Ocağın başına geçecek, Namık Usta'yla bir sohbet edelim.
Geçelim.
Ahmet şimdi sen ne yapıyorsun? Ocakta ne var? Ey yavrum.
Müşterilerimiz geldi. Şimdi onlara ciğer yapıyor abi.
Oo, şuraya bak. Selamun aleyküm. Namık Usta, kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Namık Usta.
Buyurun.
Şimdi senin e, oğlun Ahmet burayı işletiyor, usta sensin.
Evet.
Önce şunu söyle, kaç senedir ustası abi?
Vallahi kırk sene, kırk iki sene.
Ey maşallah, sen yani bu kebabı işte yoğrulmuş bir insansın.
Evet tabii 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 tabii.
Şimdi emekli oldun.
Emekli oldum.
Şimdi ne yaptık? Fiyatlar dedik yüksektir.
Evet.
Kaç günden beri Ahmet'le biz bu mevzu enine boyuna tartışıyoruz.
Aynen.
Ahmet iyileştir.
Heh.
Sur içinde fiyatlar çok yüksek. Fiyatları iyileştir.
Doğrudur. Aynen.
Ahmet'e size Allah razı olsun dinlediniz.
Aynen.
Fikir alışverişi yaptık.
Tabii.
Fiyatları düşürdük.
Düşürdü. Evet.
Bu fiyatlar da kampanya değil, günceldir. Bu fiyatlar bu.
Aynen.
Yani bir aylığına şu fiyat değil.
Yo yo yo. Tabii.
Kesinlikle değil.
Tabii tabii.
Kampanya değil.
Aynen aynen.
Bu indirim, yani fiyatları bu şekilde indirdi. Bu şekilde devam edeceğiz.
Tabii tabii tabii.
Kebaplarımız neler var? Şimdi Ahmet, normalde bu kısmı Namık Usta'yla yapmam gerekiyordu.
Evet.
Şimdi Namık Usta da kameraya alışkın olmadığı için biraz böyle heyecan yapıyor.
Panik, evet.
Panik. Şimdi Ahmet, şimdi asıl konumuz bu mu? Konumuz bu. Şimdi bizim indirim yaptığımız menülerimiz bunlar.
Konumuz bu abi. Evet.
Şimdi bize tek tek söyle, bizi takipçilerimiz de net anlasınlar.
Evet.
Şimdi bunların fiyatı hepsi ne yaptık?
Abi hepsini iki yüz kırk yaptım.
iki yüz kırk yaptık. Zaten güncel fiyat, kampanya falan indirim indirim bir aylık bir sezon değil.
Ürünler, ürünler aynı ürün. Güncel fiyat değil. Değil.
Güncel fiyatımız bu saatten sonra bu.
Güncel fiyatımız. Evet.
Şimdi bize ürünlerini bir tanıtır mısın?
Bu bir porsiyon domatesli kebap.
Bir porsiyon domatesli kebap.
Evet. Kıyması sadece iki yüz gram.
Tamam, çok süpersin.
Ciğerimiz. Kuzu ciğeri.
Ciğer, baksana baba ciğer de cam gibi ya.
Canlı canlı.
Cam gibi görünüyor.
Ye beni diyor. Kuşbaşı.
Bu, bu.
Herkes kuşbaşıyı fazla veriyor.
Evet.
Fiyat olarak fark çıkarıyor. Ben çıkarmıyorum. Aynı fiyata veriyorum.
Bir de diyor ki standart eşit standart olacak. iki yüz kırkın üzerinde hiçbir şey olmayacak.
Standart olsun. Olmasın. Kafa karışıklığı olmasın diye.
Tamam baba. Bu ne diyor?
Adana kebabımız.
Adana kebabı. Bu da iki yüz kırk.
Evet. iki yüz kırk.
Doğru mu?
iki yüz gram. Net.
iki yüz gram.
İddiasına da varım. Soğan kebabı.
Oh süper.
Kıyması iki yüz gram. Tavuk şiş. Tavuk göğüs.
Tavuk şişimiz ne kadardı?
iki yüz lira. Bunu da iki yüz lira düşürdüm.
Tavuk şişimiz iki yüz lira. Tavuk kanat falan, tavuk ürünleri iki yüz, iki yüz lira dedik.
Tavuk ürünleri iki yüz lira. Evet. Bu bir porsiyon patlıcanlı kebap.
Aa, e, patlıcan kebabımız da şekil bu, porsiyonu bu.
yetmiş lira fazla söylüyor. Ben evet
Buna da iki yüz kırk demiştik.
iki yüz kırk lira veriyorum.
Aa, başka ne var abi?
Alıyoruz. Abi bu da böyle sivere kebap.
Söre kebabı olduğu zaman söre kebabı bir şiş patlıcanlı, bir şiş de yanında sade kebap.
Sade kebap. Evet.
Bu da patlıcanlı. Bunu ne dedik abi?
iki yüz kırk dedim bu da abi.
Bu da iki yüz kırk dedik.
Evet.
Yani burada bu Ahmet Et'te iki yüz kırkın üzerinde hiçbir para ödeme yapmayacaksınız.
Ürün yok. Yok.
Şimdi biz bu şekilde enine boyuna hesapladık.
Evet.
Kitapladık. İki günden beri sizinle beraber oturmuş kafa kafa fikir alışverişi yaptık.
Evet.
Dedik ki artık biraz indirime gidelim.
Evet.
İnşallah başka mekanlar da bizi izler Ahmet'im.
İnşallah.
İnşallah izler. Sur içini bir iyileştirmeye götürürüz.
Evet.
Yani Sur içini bugün Bodrum'u, Antalya, Kuşadası, Marmaris'i akıbete inşallah uğramaz.
Uğramaz inşallah.
Elimizdeki hazineyi, değerleri, turist sektörünü inşallah kaçırmayız.
Evet.
Kaçırmamamız için de şöyle bir iyileştirme yaptık.
İyileştirme yapıyoruz.
Biz buna indirim demiyoruz, iyileştirme diyoruz.
Evet. Evet.
Bizim güncel fiyatımız, Ahmet Et'in güncel et fiyatı ızgaraları bunlar.
Bunlar. Evet.
Ayran, bir de taslı ayran vardı. Onu kaç para diyorsun?
Tasla ayranımız da kırk lira veriyorduk.
Onu da bir söyleyelim. Evet.
Onu da düşürdük yirmi beş liraya.
yirmi beş liraya taslı ayranı da.
Evet.
Ondan zaten hepsi masada göstereceğiz.
Tasla ayran. Evet.
Ama şimdi Namık Usta'ya gidelim. Kebapları pişirelim.
Güzel.
Namık Usta'ya gidelim. Namık Usta, şimdi ben karnım aç.
Buyurun. Evet.
Ne yiyeyim?
Sen otur, sana tek bir şey yaparız.
Nasıl bir şey?
Tek bir tabak yaparız.
Karışık bir şey diyorsun.
Karışık şey yap.
Hadi başlayalım.
Tamam.
Şimdi Namık abi, şimdi sen ne yapmadın?
Abi.
Şimdi ne yaptın abi? Sen bize ne hazırlayacaksın?
Kuşbaşı, tavuk şiş, tavuk şiş, bir sade kebap, bir de bir şiş de ciğer.
Bir şiş kuşbaşı yaptın, bir tane tavuk yaptın, bir tane Adana yaptın, bir tane de ciğer yaptın.
Evet. Aynı.
O soğanlı, manlı patlıcan gerek yok abi. Çok yapma istemiyorum abi.
Yok, onları yapmadık. Tamam. Tamam. Oldu abi.
Tamam abi, başlayalım.
Böyle otur.
Dostlar, Namık Usta bunları bana hazırlıyor.
Evet.
Şimdi dostlar, salonu göstermedik. Salon böyle ferah ve geniş ve hoş bir salon. Şöyle salon bayağı e, masası var.
Getir bir tek kişilik.
Salon böyle çok temiz, güzel bir de bir salonu var. Bu Ahmet Et'in. Şöyle salonu da göstermek istedik size.
Bir de bir salata yap.
Bunu da görmüş oldunuz.
Bir de şey olsun, bir de
Şimdi Ahmet, ikramları siz ikram değilsiniz. Biz İstanbul kafası olduğu için ben de ben de onlara yancı diyorum.
Evet.
Yancıları bakalım nedir.
Ezme salatamız,
Ezme salata.
soslu soğanımız,
Güzel.
çoban salatamız,
Çok güzel.
mevsim salatamız, yeşillik salatası diyoruz.
Çok hoş. Tamam. Mevsim salatası.
Yeşillik roka,
Yeşil roka.
yağlı ekmek, çıtır ekmek,
O, tamam. Çok güzel. Ama Ahmet sen burada bir yanlış yaptın ha.
biberimiz.
Közlenmiş biber. Ama sen burada bir yanlış yaptın.
Ne yaptım?
E ben bir kişiyim. Sen burada kaç kişiyle bıraktın yeşili?
Abi bir kişilik böyle.
Sen ciddi mi diyorsun?
Evet. Ben de böyle abi. Bol veriyorum.
Yani bu kamera oynamıyorsun ha.
Oynamıyorum.
Görünüşün yok. Şimdi gene bir, bir,
Dışarıdan gelen müşterimiz de bu şekilde. Ayrım yok.
bir kişilik, bir kişilik yancılar bunlar.
Bunlar.
Allah Allah. Ben de diyorum ben tekim. Bu nasıl oluyor ya?
Abi bende fark bu.
Vallahi helal olsun. Diyecek hiçbir kelimem yok.
Çoğu yerde sadece adam bunu veriyor, bunu veriyor, bunu veriyor.
Hayır şimdi vallahi biraz dolu dolu ben bir kişi, bir kişiyle geldim ben buraya.
Diyor tamam.
Ben yanında ekip yok.
Budur abi.
Abi helal olsun diyorum.
Ustam, buyurun. Bunu abiye ver.
Tamam abi götür masaya.
Allah.
Tamam teşekkür ettim abi ben. Şimdi masa bu. Biz kebapları e, bireş, bireşli tadına bakımlık veya çekim amacı çektik. Buna, bu porsiyon, şu gördüğünüz porsiyon değil. Yanılmayasınız. Bir eşkemze yaptırdık. Ve bol köpüklü tasla ayran da geldi. Oo, bayağı büyükmüş tas. Üste bakınca ufak görünüyor. Şimdi dostlar yemeğimizi afiyetle yedik. Şimdi diyecek ki yeşillikler burada. Ben e, çok videolarımda paylaşıyorum. Ben e, kebabı ve yemeğin yanında herhangi bir salata, herhangi bir hiçbir şey yemiyorum. Sadece varsa, hoşuma giderse ezme salatası yiyorum. Bu ben kendi tercihim. Yemekler buydu. Çok güzel yemekler vardı. Kebapları hele özellikle Adana kebabın oranı çok hoşuma gitti. E, hoşuma gitmek şu. Adana kebabı içindeki kuyruk yağın oranı biraz azdı bana göre. Çok sevdiğim bir oran budur. Fazla yağlı olanı da pek sevmiyorum. Kebapları, ciğer hepsi süperdi. Tavsiye edeceğim yerlerin arasında. Şimdi Ahmet'im geldik. Hadi kalite kontrolü yaptık. Beğendik mi? Beğendim. Allah var beğendim.
Afiyet olsun.
Ha, herkesin damak tadı benim damak tadım olmayabilir.
Evet.
Hizmeti süper. O fiyat performansı indirme bak şimdi şu fiyatı göstereyim. Fiyat burada ne yersen en yüksek limit iki yüz kırk lira. Şimdi dostlar indirim yapıldı dedik ya.
Evet abi.
İndirim yapıldı şöyle göstereyim. Ahmet, Adana kebabı burada ne yazıyor? iki yüz doksan. Domates şu andaki eski listen.
Ben de iki yüz kırk lira. Evet.
Bu liste iptal. Şu anda ne yersen ye. Patlıcanlı, sivere kebap, sade kebap, zebzeli. Arkadaşlar burada fiyatlarını görüyorsunuz. Şu bu fiyatları bir kenara attık. Sadece fiyat bu, güncel fiyatı bu.
Güncel fiyat.
Güncel fiyatımız bu saatten sonra budur.
Budur.
Şu listeyi artık çöpe atıyoruz. Bitti. Şu anda sur içinde bu ızgaracı, bu ızgara fiyatları bunlardır. Nerede?
Bunlar iki yüz kırk lira.
Ahmet Et'te.
Evet.
Ahmet'im bitirdi. Bir şey diyor musun?
Herkesi bekleriz.
Sağ ol. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim. Dostlar, beğeni, yorum yapmayı unutmayınız. Başka bir mekanda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.
Dostlar bizim düşüncemiz bellidir. Hiç kimseyi kimseden ayırmıyoruz. Yaratmış yaradan yüz bin alemi, herkesi kendimiz gibi görüyoruz.